Başkasının hayatını tehlikeye atmamak için, mutlu, huzurlu, güvenli yarınlara ulaşmak için evde kal Türkiye'm.
En sevdiklerimiz için ve başka insanların hayatı için evde kal Türkiye.
Evde kal, eğitimsiz kalma.
Biraz sabır, biraz özveri, biraz sağduyu. Hepsi sonuna kadar sağlık için. Hayat eve sığar.
Gece gündüz demeden, hiç düşünmeden hayatlarını tehlikeye atan sağlık çalışanları için evde kal Türkiye. Hayat eve sığar.
Ümitsizliğin ardında nice ümitler var. Karanlığın ardında nice güneşler var. Yeniden bir araya gelebilmek için evde kal Türkiye.
Bayramda büyüklerimizle yeniden buluşabilmek için evde kal Türkiye.
Sevdiklerinle güzel yarınlar için evde kal Türkiye'm.
Evde kal Türkiye'm.
Güzel ülkem, sevdiklerine kavuşmak için evde kal.
Okulumuza ve öğrencilerimize bir an önce kavuşabilmemiz için
Evde kal Türkiye.